Hepimiz merakla bu iş ne zaman bitecek, nasıl sonlanacak, iktidar gerekli önlemleri ivedilikle alıyor mu almıyor mu diye kafamızda pek çok soru var. Geçmiş olsun dileklerimi ileterek sözlerime başlamak isterim. Belediye başkanlarımızı dinlediniz. Büyükşehir Belediye Başkanımızla, Marmaris Belediye Başkanımızla tam bir dayanışma içinde sorunu aşmak için ellerinden gelen bütün çabayı gösteriyorlar. Az önce ifade ettim, Marmaris Belediye Başkanımız yangın çıktığı saatten şu ana kadar gözüme uyku girmedi ve yatmıyorum, yatamıyorum, sorunu çözmek zorundayım. Marmaris'e karşı sorumluluğum var ve bu sorumluluğun gereğini yapacağım. Aynı şekilde Büyükşehir Belediye Başkanımız da çabalarını sürdürüyor. Bir başka gerçeğimiz daha ortaya çıktı. Onu da bütün Türkiye'nin bilmesini isterim. Nerede bir sorunla karşılaşırsa bir belediye başkanımız, büyük bir işbirliği içinde, büyük bir dayanışma içinde belediye başkanlarımız bir araya geliyorlar ve sorunun çözümüne katkıda bulunuyorlar. Bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak benim bir talimat vermem söz konusu değil. Çünkü bizim belediye başkanlarımız liyakatlidir, bilgilidir, birikimlidir, sorunu görür ve soruna kilitlenir, nasıl çözüleceği konusunda çaba harcar. Ben sadece yangın çıktığı saatten bu yana belediye başkanlarımızı arıyorum, durum hakkında bilgi istiyorum. Bu şunu gösteriyor. Gerçekten de var olan sistem siyasal iktidarın merkezden olayı yönetmesini mümkün kılmıyor. Çünkü talimat bekliyorlar. Bir kişiden talimat gelecek ki sorunlar çözülsün. Eğer bir ülkenin yönetimini bir kişinin talimatına bağlarsanız bu sorun çözülmez. Liyakatli insanlar, bilgili insanlar, soruna odaklanan insanlar ve sorunları çözecek insanların kamu yönetiminde görev alması lazım. Belediye başkanlarımızın felsefesi bu. Bu felsefeyle hareket ediyorlar. Bu felsefeyle sorunlara kilitlenmeye çalışıyorlar. Bakınız değerli Marmarisli kardeşlerim. Şu kitap, bir broşürümüz vardı, bana bir getirir misiniz? Kitapçığımız vardı. Bakın, Orman yangınları yeni bir yangın değil. Yeni karşılaştığımız bir olay da değil. Kendimi bildim bileli. Belli dönemlerde, hatta yaz aylarında giderek sıklaşan orman yangınlarımız olur. Bir iktidarın yapması gereken nedir? Orman yangınları her yıl oluyorsa ve bizim ciğerlerimiz yanıyorsa bununla ilgili çözümler üretmektir. Kim yapacak bunu? Elbette ki ülkeyi yöneten siyasi otorite yapacak. Ama o siyasi otorite bu görevi yapmıyor. Bu görevi kim yapıyor? Büyükşehir Belediye Başkanınız yapıyor. Ormanlarımızı korumak görev değil sorumluluktur. Orman yangınları çalıştayı yapıyor. Siz hiç Orman Bakanlığı'nın orman yangınlarını önlemek için bir çalıştay yaptığını duydunuz mu? Veya bir önlem alınması gerektiğini duydunuz mu? Bu önlemin nasıl olması gerektiğini duydunuz mu? Yapmıyorlar. Yangın çıktıktan sonra sanki yeni bir olay olmuş ve biz bu yeni olay karşısında nasıl önlem alırız ya da alabiliriz diye düşünüyorlar. Her yıl tekrarlanan olaylar. Yangın var, evet. Ormanlar yanıyor, evet. Ormanlardaki canlılar yanıyor, diğer canlılar yanıyor, evet. Hepimiz, hepimiz büyük bir hüzünle izliyoruz, evet. Belediye başkanlarımızın gözüne uyku girmiyor, evet. Ama yeterli ekipman yok. Ve iktidar sahiplerinin söylemleri biri biriyle çelişiyor. Birisi diyor ki uçağımız yok. Öbürü diyor uçak, yani yangın söndürecek uçak envanter, bizim envanterimizde yok. Bir başkası çıkıyor uçağımız var ama yetersiz. Ne yaptıklarını bilmiyorlar. Ne yaptıklarını bilmiyorlar. Dolayısıyla var olan sorunun çözümü sistemin değişikliğine bağlıdır. Sistemi değiştireceğiz. Bu anlayışı da değiştireceğiz. Liyakatli insanların ülkeyi yönetmesi için elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz. Ben gösteriyorum. Bu ülkede yaşayan herkesin de tek tek aynı çabayı göstermesini isterim. Bakın tipik bir örnek vereyim. iki bin iki yılında Türkiye'de yüz yetmiş altı yerde yangın oldu. Orman yangını. iki bin iki yılında yüz altmış, yüz yetmiş altı yerde orman yangını oldu. Çoğumuzun haberi bile olmadı. Neden? Uçaklar vardı. Neden? Keşif uçakları vardı aynı zamanda. Dumanın çıktığını görür görmez müdahale ediyorlardı ve yangını engelliyorlardı.
Şimdi yedi sekiz yerde, on yerde yangın çıktı. Günlerdir devam ediyor. Bir bakan gidiyor, bir bakan geliyor. Bir bakan gidiyor, bir bakan geliyor. Ya bakanların gidip gelmesiyle bu sorun çözülmez ki. Bu sorun akılcı politikalar üretilerek çözülür. Türk Hava Kurumu'nun yangın söndürme uçaklarını niye yok ettiler? Neden ambarlara kilitlediler? Eğer Türk Hava Kurumu'nun yangın söndürme uçakları bugün olsaydı, ki bunların sayısı on dokuzdu, olsaydı bu tablo çoktan bitmişti. Kimsenin karamsar olmasını istemem. Türkiye'nin çözülmeyecek hiçbir sorunu yoktur. Bütün sorunları çözebiliriz. Akılcı politikalarla. Elin oğlu çözüyor da biz niye çözemeyeceğiz? Bu yangın sadece bizde olmuyor ki. Yunanistan'da, İtalya'da, İspanya'da her yerde oluyor. Amerika'da her yerde oluyor. Ama biz iktidar sahiplerine bakıyoruz. Onlar sanki Türkiye'de yeni bir orman yangını çıktı ve yeniden acaba biz bunu nasıl söndürebiliriz diye arayış içindeler. Bu Türkiye'nin gerçeklerinden siyasi iktidarın büyük ölçüde koptuğunu gösteriyor. Dolayısıyla çoklu organ yetmezliğiyle karşı karşıya olan bir siyasal iktidar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sağlıklı yönetemez ve yönetemiyor. Türkiye'yi bu badireden kurtaracağız. El birliğiyle birlikte kurtaracağız. Efendim hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Hepinize geçmiş olsun. Asla karamsarlığa kapılmayın. Ve Türkiye'yi aydınlığa hep beraber birlikte çıkaracağız.